Merhaba sevgili boğalar. 29 Aralık 5 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, 2013 yılı artık bitiyor ve 2014 yılına giriş yapıyoruz. Bu hafta yılbaşında 1 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda yeni bir ay doğacak ve yıla yeni ayın etkileriyle başlayacağız. Yılın son günlerine bir göz attığımızda gökyüzünde özellikle öncü gruplar arasında oluşan sert gezegen hareketlerinin dikkat çektiğini görüyoruz. Sevgili boğalar, siz öncü grup olmadığınız için birebir etki altında değilsiniz. Ancak şu sıralarda sizin gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda retro pozisyonda. Bu nedenle birazcık enerjinizin düşük olduğunu hissedebilirsiniz. Özellikle sağlıkla ilgili konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncü grup arasındaki bu sert etkileşimler de sizin günlük hayatınız, rutinleriniz, sağlığınız, iş ve çalışma koşullarınızla ilgili konularda bazı ani gelişmeler yaratabilir. Çünkü özellikle Uranüs'ün, Plüton'un, Mars'ın söz konusu olduğu kare açılarda bazen kontrolümüzün dışında durumlarla da karşılaşmamız mümkün olabiliyor. 29 Aralık'ta Merkür-Uranüs karesi var. Merkür-Uranüs karesinde iletişimlere dikkat etmeniz gerekiyor. Seyahatlerde yine temkinli olmanız gerekiyor. 30 Aralık'ta Güneş-Uranüs karesi etkinleşecek. Bu da özellikle hayatımızdaki otorite kavramlarıyla ilgili beklenmedik ani değişimler ilişkilerde sorunlara neden olabilir. 31 Aralık gökyüzünde yine Oğlak Burcu'nda biriken gezegenlerin Terazi Burcu'ndaki Mars'la ve Koç Burcu'ndaki Uranüs'le sert etkileşimde olduğunu görüyoruz. Tek kare görünüm dediğimiz zorlayıcı bir görünüm var. Jüpiter Yengeç Burcu'nda ve öncü kareyi uzak orbla da olsa bir şekilde yine tetikleyen bir pozisyonda olacak. Bu etkiler altında yeni yıla gireceğiz. Yeni yılda özellikle biraz daha sakin kalmayı tavsiye ediyoruz. Çok fazla riskli hareketlerden, kalabalık ortamlardan biraz uzak durmakta fayda var. Özellikle beslenmenize ve sağlığınıza dikkat etmeniz, kronik sağlık sorunlarında artış olabileceği için de gerekli önlemleri almanız gerekiyor sevgili boğalar. 10 derece yakınlarında herhangi bir öncü grupta kişisel gezegeniniz varsa bu yeni ayın etkilerini daha yoğun hissedebilirsiniz. Yeni ay 1 Ocak'ta 10 derece Oğlak Burcu'nda doğacak saat 13.15'te. Oğlak Burcu sizin 9. evinizde yer alıyor. Özellikle uzaklar, yurt dışı ile ilgili kavramlar, yüksek öğrenim, eğitim, medya, yayıncılıkla ilgili konular, hukuksal konularla ilgili bazı yenilikler, değişimler söz konusu olabilir. Seyahatler söz konusu olabilir. Uzaklardaki yakınlarınız, akrabalarınızla ilgili bazı kavramlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu yeni ay biraz sert bir yeni ay sevgili boğalar.
İlk başta üzerimizde baskı hissedebiliriz. Bazı kontrol dışı durumlarla karşılaşabiliriz. Şartlara uyum sağlamakta zorlanabiliriz. Öncü grup yeni ayları özellikle kare açı söz konusu olduğunda keskin etkili değişim ve dönüşümler de meydana getirebilir. Bu yeni ayın etkilerini güçlü bir şekilde hissedebiliriz. Özellikle ilişkilere dikkat etmek gerekiyor. Mars Terazi burcunda, Venüs Oğlak burcunda iletişimlere dikkat etmek gerekiyor. Yakın çevre ilişkilerinde veya eğitim, seyahatlerle ilgili konularda riskli ortamlarda bulunmamak gerekiyor. İhmal ettiğimiz kavramlarla yüzleşebiliriz. Özellikle bu konulara dikkat çekiyor. Venüs'ün de Oğlak Burcu'nda retro olması eski ile ilgili konuları biraz daha gündeme getirebilir bu yeni ayın da etkisiyle. Evet sevgili boğalar, yeni yıla güçlü bir yeni ayla başlıyoruz. Birazcık duygusal olarak zorlanabiliriz ya da yakın çevremizdeki gelişmeler bizi dolaylı olarak biraz etkileyebilir. Yeni ayla beraber hafta içerisinde 1 Ocak'tan sonra 2 Ocak'ta Ay Kova burcuna geçecek. Ay Kova burcuna geçince iş, kariyer, sorumluluklarımız biraz daha öne çıkacak. Hafta sonunda da 4 Ocak'tan itibaren Ay Balık burcunda seyredecek sevgili boğalar. Evet, haftanın değerlendirmesini günlük videolarımızı izleyerek de gün gün daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. İyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.